Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok keyifli, faydalı bir deneyimimizi aktaracağım. Malum bu sene köye gidemiyoruz ama bizi durdurmadı. Balkonumuzda ve saklı alanlarımızda bostan ürünleri yetiştirmeye karar verdik. Bakalım nasıl bir deneyim olmuş. Hadi başlayalım. İlk iş olarak çiçekçilerden bahçe toprağı aldık ama ne yazık ki pek verimli olmadı. Bitkilerimiz ihtiyacı olan besinleri yeterince sağlayamadı. Bunun üzerine doğaya çıkıp tamamen doğal, herhangi bir gübre katkısı olmayan toprak toplamaya karar verdik. Toprağı bulduğumuz yer gerçekten harikaydı. Hava hafif serinliydi. Ama çok güzeldi. Güneş açmış, hava harikaydı. Toprağın dokusu tam istediğimiz gibiydi. Toprağı dikkatlice poşetlere doldurmaya başladık. Esnada beklenmedik bir şey oldu. Aniden bir yağmur bastırdı. Başka biraz telaşlandık ama sonra fark ettik ki yağmur altında çalışmak inanılmaz keyif vericiydi ve huzur verici.
Toprak almaya geldik. <laughs> Yağmura yakalandı. Şimdi ağacın altında biraz bekliyoruz. Yağmur dinsin. Birazdan yola revan olacağız. Merhaba arkadaşlar. Dışarıdayız. Toprak almaya geldik. Bahçede meyve diyorum. Bostan ekeceğiz. Onun için toprak ihtiyacımız vardı. Ayrıca hayvan gübresini almıştık. Bununla hayvan gübresi karıştırıp ve güzel bir bostan ekeceğiz.
Su damlalarının sesi, toprak kokusu gerçekten büyüleyiciydi. Ve şaşırtıcı bir şekilde sadece birkaç dakika sonra güneş tekrar açtı. Doğa bize tam bir gösteri sundu.
Az önce yağmur yağıyordu, şimdi güneş açtı. Diyarbakır'ın havalarına güven <laughs> olmuyor.
Yağmurun ardından hemen eve döndük.
Toprağımızı karıştırmaya başladık. Daha önce çiçekçiden aldığımız bahçe toprağı ile doğadan aldığımız zengin mineralli toprağı karıştırdık. Bunu yapmamızın sebebi toprakla dengeli bir besin içeriği oluşturmaktı.
<clears throat> Arkadaşlar şimdi bunları güzelce bu seleklere dolduracağız. Ondan sonra soğanlarımızı ve tohumlarımızı ekeceğiz. Artı bu yeşerme olduktan sonraki en son versiyonda tekrar yeni bir videoyla sizlere paylaşacağım. Yani toprakla haşır neşir olmak gerçekten çok güzel bence.
Karışım hazır olduktan sonra toprağı plastik meyve kasalarına dikkatlice yerleştirdik ve ardından artık ekim işlemine geçiyoruz.
İyiydi. Yeterli bence.
İlk olarak soğan ekmeye başladık. Tabii biz burada soğanları önceden almıştık. Soğanları eklerken sıralarının düzenli olmasına özen gösterdik. Çünkü filizleme esnasında güzel görüntü versin diye. Çünkü bitkiler birbirine destek alarak daha iyi büyüyebiliyorlardı. Ardından tere ve maydanoz ekmeye başladık. Bu bitkiler çok dayanıklı ve bakımı oldukça kolay. Ekim işlemi sırasında toprağı nazikçe bastırmak çok önemli. Bu sayede tohumlar toprağa iyice tutunabiliyor.
Ve işlemin en önemli kısmı can suyu. Can suyu verme vaktine geldik. Biliyorsunuz ki tohumlar ilk ekildiğinde bol suya ihtiyaç duyarlar. Biz de nazikçe sulayarak toprağın neme doymasını sağladık. Ayrıca bu bitkilerin düzenli olarak güneşi alacağı bir yerde olmasına özen gösteriyoruz. Çünkü bizim balkonumuzun ön tarafında gerçekten günün çoğu saatleri burada güneş alabiliyor. Ve böylece bostan ekimimiz ilk aşamada tamamlandı. Bu süreç çok eğlenceli ve çok öğreticiydi. Yağmur, toprak, bitkilerle ilgilenmek bize doğayla bağlantı kurmanın ne güzel olduğunu bir kez daha göstermiş oldu ve bir kez daha öğrenmiş olduk. Değerli arkadaşlar, Part 2'de bu bitkilerin büyümelerini başlamasını ve bakım sürecini sizlerle paylaşacak. Kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.